Toplumsal hayat içerisinde hepimizin rolleri var. Siz bir ailenin huzur ve sükunetinin sağlanması adına insanlara çok güzel katkılarda bulunuyorsunuz. Bu zaviyeden baktığımızda yetim bir çocuğun toplumda karşılık geldiği rol ve bizim bir yetim çocuğa hamilik etme insani vazifemiz noktasında gönlünüze ne düşer ve bir fotoğrafı değerlendirmek gerekirse neler söylersiniz?
Değerli beyefendi, bana göre insanın dört ailesi vardır. Bir, en büyük ailemiz, insanlık ailemiz. İki, doğup büyüdüğümüz ailemiz. Üç, evlenerek kendimizin oluşturduğu ailemiz. Dört, eşimizin ailesi. Allah her birisine karşı bizi sorumlu tutuyor. İnsanlık alemi bir bünye gibi. Vücudun bir tarafında bir rahatsızlık olduğu zaman, bir hastalık olduğu zaman ayağımıza diken batsa acısını yüreğimizde hissediyoruz. Allah bizden bu duyarlılıkla hem aile hayatımızı hem toplumsal, sosyal ilişkilerimizi, rollerimizi yönetmemizi, sürdürmemizi istiyor. Biz yetimlere bile daha gelmeden önce aile içerisinde bireyin, kişinin, şahsın daha doğrusu Allah'a olan yolculuğunda eşin desteğinin ne olması gerektiği, o ailede büyüyen çocuklara karşı anne baba olarak kendilerine ne kadar sorumlu olduklarına dair bir bilinç oluşursa, bilinç ailede temellenirse ondan sonra sosyal hayata yansır. Ailesinin içerisinde din olmayanın, sözde olanın, sadece namazla, oruçla, zekatla ya da sadakayla sınırlı bir din anlayışı bizde sosyal, toplumsal bir duyarlılık ne yazık ki oluşturmuyor. Ya da yetersiz oluşturuyor. Üzülüyoruz, ağlıyoruz, ah vah diyoruz. Bir derde, bir davaya dönüşmüyor. O yüzden de bizim aile olmadan da önce bireysel olarak Allah'a karşı doğru bir duruşumuzun olması ve bizim karşılaştığımız her olayın Allah'ın bizim nasıl davranacağımızı denemek için karşılaştırdığı bir imtihan vesilesi olarak gördüğümüzde bu durumda bana ne düşüyor sorusunu sormuş olur. Şimdi Bizim gerek aile hayatımızda gerekse toplumsal konuları ele alırken sorduğumuz sorular bizim nasıl yaklaştığımızın da ifadesi. Niçin böyleler? Bana ne? Neden böyle olmuş gibi sorular yerine ben yardımcı olacağım çünkü Allah istedi. Ben yardımcı olacağım çünkü onların ihtiyacı var. Ben yardımcı olacağım çünkü Allah bizi kardeş yaptı. Kardeşimin çocuğu öksüz kaldı, yetim kaldı. Ve bir insanın Allah'ın dinini yaşamaktan, müminlerle el ele, gönül gönüle, ellerimiz ve yüreklerimiz kenetlenmiş olarak yaşamamamızı da bir yetimlik gibi kabul etmemiz lazım. Çünkü biz birbirimizi onaran, birbirimizi yücelten, birbirimizin iç dinamiklerinin daha doğru çalışması, bakışımızın düzelmesi, sözlerimizin, davranışlarımızın Rabbimize ve onun güzel Habibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme oluşabilmemiz için birbirimize veliler, yardımcılar, dostlar olarak yaşamamızı Rabbimiz emrediyor. Bu bilinçte olursak o zaman yetimin hakkı hukuku benim kendi çocuğumun hakkı hukuku gibidir. Ben bir yetim gördüğüm zaman çocuklar orada bir yetim var, hadi gidelim. Yanına gitmek, ihtiyacını gidermek, gerekirse evimizde zaman zaman misafir etmek ya da ihtiyaçları neyse, ne yapmak gerekiyorsa, tek başıma ele alamıyorsam ilişki içinde olduğum ve yardım isteyebileceğim insanlardan gerekirse en üst makamlara kadar, STK'lara kadar yardım ederek o çocuğun ya da çocukların ihtiyaçlarını gidermek için bir şeyler yapma zaruretim oluşur. Bu benim kendi evime rızık götürmek kadar öne aldığım, kendi evimde çocuğumun hasta olduğu zaman gözüme uyku girmediği kadar duyarlı olmam gereken bir mesele. Ve hem Rabbimiz ayet-i kerimelerinde hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimlerin hakkı hukuku konusunda bizi hem onlara sahip çıkmak, hem mallarına sahip çıkmak, hem onların kendi başlarına yetecek hale gelinceye kadar onlara velilik yapmak konusunda çok sağlam, çok önemli emirleri var. Rabbimin bizden istediği ahlakı hayatımızda önce ailede temellendirerek yetimlere karşı da en iyi şekilde bir tutum sergilememizi Rabbim nasip etsin. Çok önemli bir konu, bize çok şeyler düşüyor. Rabbim hakkıyla bilinçli ve idrak içinde olarak davranmamızı nasip etsin.
Amin.